Abi drone'u sen mi sürüyorsun?
Tebrik ediyoruz. Efendim şöyle siz buyurun Sayın Müdürüm. Lütfen lütfen kaymakamlığın yanına.
Adım Simay, soyadım Saruhan. Okulumuzda geleceğin yazarları ile ilgili bir projeyi başlattık. Ve projede hikayeler yazıyoruz. Bu hikayeleri yazarken aklımızda bir sürü şey canlanıyor ve bu hikayeleri yazarken çok heyecanlanıyoruz ve çok mutlu oluyoruz.
Aşkım kitabını da alsan.